192. sorumuz aşağıda iki farklı kulvarda koşan iki sporcu başlangıç çizgisinde durmaktadır diyor. İçteki pistimiz 250 metre, dıştaki pistimiz 300 metre. Neden? İçtekinin yarıçapı daha küçük. Bu verileri de bize vermiş. Aynı anda başlangıç çizgisinden aynı hızla koşmaya başlayan iki sporcu 6 dakika sonra yine ilk kez başlangıç noktasından aynı anda geçmektedir. Şimdi arkadaşlar bakalım, biri 250 metre, biri 300 metre. Bunlar arkadaşlar kaç metrede ortak katlarıdır onu bulalım arkadaşlar. 10'a bölünür her ikisi birden 25'e 30, 2'ye bölünür 15, 3'e bölünür 5, 5'e bölünür 1, 5. Bir daha 5'e böldüğümüzde 1. 10 kere 2 20, 60, 300, 1500. Arkadaşlar 1500 metre olduğunda bunlar ne olacaktır arkadaşlar? Yine aynı noktaya gelecektir. Ama içteki sporcu 1500'ü 250'ye böldüğümüzde 6 tur atmış olur. Dıştaki sporcu 1500'ü 300'e böldüğümüzde 5 tur atmış olur. Ve arkadaşlar 6 dakikada tamamlıyorlar. Yani bu sporcular 1500 metrede aynı yere geliyorlar ve 1500 metre ise 6 dakikada koşuyorlar arkadaşlar. 5 kilometre koştuktan sonra 5 kilometre ne demek arkadaşlar? 5000 metre. Kaç dakika sonra diyor, en az kaç dakika sonra yine başlangıç noktasından geçerler. Arkadaşlar 1500. metrede, daha sonra bunun katlarında da başlangıç noktasından geçerler. Yani 3000. metrede, daha sonra 4500. metrede, daha sonra 6000. metrede arkadaşlar ne olacaktır? Hep başlangıç noktasında olacaktır ikisi aynı anda. 5000 metre koşmuş. Koşması gereken kaç metremiz var burada? 1000 metre. Şimdi sorumuz şu hale geldi. 1500 metreyi 6 dakikada koşuyor ise 1000 metreyi kaç dakikada koşarlar arkadaşlar? Buradan doğru orantıdan bulabiliriz. 1500 çarpı x eşittir 1000 çarpı 1000 çarpı 6'dan arkadaşlar. Buradan 6000 1500'e de bölersek 4 olarak buluruz. Veya 1500 metreyi 6 dakika ise arkadaşlar 1 dakikada ne kadar koşuyordur bunlar? 6'ya böldüğümüzde 250 metre. Birim zamandakini buluruz. 1000 metre onun 4 katı olduğu için 4 dakika diye bu şekilde de bulabiliriz arkadaşlar. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.